Kulağımdayken sesimin hızını ayarlayamıyorum. Şu an spor yapmaya geldim. Bugün günlerden çarşamba ve bugün spor ders. Burada kimsenin olmadığından emin değilim bu arada. Bunlar mesela niye burada diye sorgulamak istersiniz. Montu yeni aldım ama değiştireceğim. O yüzden değiştirilmeyi bekliyor. Bunu da şimdi üstünden çıkarttım. Kullanıyorum. Sormamanız için söylüyorum artık. Bir zaman bunları kullanmıyorum. Çünkü bir yerde okuduğuma göre sanırsam ee, şeymiş. Hani Hani doğru ürünü bulabiliyorsunuz ya cilt için. Ama saç için öyle değilmiş sanırım. Bir süre sonra değiştirmeniz gerekiyormuş. Ama ben bunları bir senedir kullanıyorum ve gayet memnunum. İkisini bir arada kullanıyorum. Bazen değiştiriyorum. Oraya farklı bir şey koyuyorum. Hala neyin daha iyi geldiğini çok anlamış değilim ama bunları beğendim gerçekten. Bundan önce Eldor'un yeşilini kullanıyordum. Sadece yıllar boyunca onu kullandım. Ortaokul boyunca onu kullandım ve saçlarımı sekizinci sınıfta bir kere kestirmiştim. O seneden sonra bir daha saçlarımı hiç uzun kullanmadım. Yani o zaman saçlarım belimdeydi. Ve sekizinci sınıfta kestirdim. Ondan sonra yaz tatilinde bir kere daha kestirmiştim omuzlarını. Bir daha dediğim gibi asla saçlarım ondan uzun olmadı. Şu an uzun mesela. Şu an bu uzun. Ve o zaman saçlarım çok güzeldi. Gerçekten çok böyle dalgaları daha güzeldi. Sadece Eldor kullanıyordum ve hiçbir şekilde bakım yapmıyordum. Hiçbir şey yapmıyordum. Şu an bir sıkıntım yok. Şu an boyunu seviyorum ve hoşuma gidiyor. Ama yine de kısa saç. Hoşuma giden şeyler bunlar, erken kalkmak falan. Bilmiyorum, kendim için daha iyi şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu da bunlardan biri. Spor yapmak mesela. Hoşuma gidiyor.
Şimdi kurutacağım. Bayağı uzun ya. Bilmem, biraz daha uzasın. Maske düş ama düş. Saçım, saçım hala kurumadı. Ben de toka taktım bir tane çünkü. Öyle. Merhaba. Bir de sıcak kahve mi içsem, soğuk kahve mi içsem diye çok arada kaldım. Ama soğuğa karar verdim. Çok ani bir karar oldu. Yarın video atacağım ve yarın video atmam için edit yapmam lazım. Yarın sabah spora gideceğim. Pull and Bear'dan bunu aldım. Çok güzel mavi. Bu aralar yeşilli de geçtim. Maviyle aramda bir ilişki var. Bilmiyorum. Daha önce de dediğim gibi mavi renk sevdiğim bir renk. Yeşil de öyle. Ah, yarın sabah spora gideceğim. Sabah spordan geldikten sonra duş alırım. Kahvaltı yaparım falan filan derken saat yine on iki bir olur herhalde. Sonrasında ders çalışacağım. Hafta sonu programımı hafta içine aksatmak istemiyorum. Çünkü hafta içine aksadığında bitmiyor. Ciddi anlamda Mart'ta gittik. Mart'tan sonra hiçbir şekilde gitmedik. İkinci dönem, ikinci dönem hiç sınava girmedim lisede. Çok garip. Çok garip hissettiriyor bu beni.
Üstümde yani biliyorum ama yeni olan şeyler hep böyle olmaz mı zaten? Bakalım bugün ne yapacakmışız. Bu kitabı kullanıyorum. Ben bu video üzerinden gidiyorum. Daha güzel oluyor. Normalde yazarak başlamıştım ama yazarak çok vakit kaybediyorum. Ve notlarımı bazen okuyamıyorum hızlı hızlı yazdığım için. O yüzden bu kitap güzel oldu. Zaten benim hocamın videolarını izliyorum.
Günaydın. Bugün okullar tatil, yarın da tatil. Çok mutluyum o yüzden. Yani kar bir yağıyor bir yağmıyor zaten, onu da anlamadım. Duş almam lazım ama önce spora gideceğim, o yüzden bu saçlarıma bir süre katlanabilirsiniz. Yani ben katlanıyorum çünkü. Bu kitabı okuyorum. Bu kitap hep aklımda dönüyor. Güzel olduğunu düşünüyorum. Güneş açıyor, böyle kar topluyor diyorlar ya. Aynı o hesap. Bir kar topluyor sonra yağıyor. Hiç tutmamış da sabah biraz vardı. Programımda birkaç tane şey kaldı. Onları bitireceğim. Şu an bir buçuk iki saat ders çalışmayı planlıyorum. Ondan sonra spora gideceğim. Ondan sonra spordan geldikten sonra da çalışacağım. Kitap okumak istiyorum. Ama hangi kitap okuyacağım bilmiyorum. Merak ettiğim için bunu okuyacağım. Sonra Muhteşem Gatsby, hala okumadım bunu. Atomik Alışkanlıkları okuyorum. Yani bu kitap hoşuma gittiği için bunu daha çok okuyorum. Post-it'im bitti ama. Okulda okuyordum. üç tane post-it'im kaldı. üç tane post-it'im kaldığı için okumaya devam etmedim. T Y T Türkçe olarak bunu çözüyorum. Okulda da bir tane test kitabımız var ama onu asla çözmüyorum. Okulda çözüyoruz. Ama okulda çözmediğimizde kalan testleri kendim çözmüyorum. Bir ara onları da çözmem lazım. Bunu çözüyorum şu an. Bayağı isimleri falan bitirdim. Cümlenin ögelerindeyim. Bunu deneyeceğim. Bunlar beş buçuk lira olmuş. İndirimden aldım. İndirim vardı. Getir mi? Mersin'den daha çok karabiber tadı alınıyor. Ders çalışımı ne çalışacağımı da bilmiyorum. Bilgisayarımı açayım da çıktı çıkarayım. Bilgisayarım da uzakta. Ben hep böyle konuşacağım herhalde.